Yepyeni bir kampanya, beş yüz dakika, beş yüz S M S, altı gigabayt internet ek olarak sizlere şu anda tamamıyla on beş yaş ile otuz beş yaş arasında ücretsiz nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Videoyu ileri sarmayın, şöyle Turkcell hesabıma geçiyorum. Turkcell hediyesi olarak altı gigabayt internet olarak bizler aldık arkadaşlar, haftalık olarak bu arada ve otuz Kasım'da zaten bitecek. Arkadaşlar bunu sıfırdan nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Videoyu sadece yapmanız gereken dikkatli bir şekilde izlemektir. Bu arada şu anda en çok yorum atana yaklaşık hemen hemen aylık otuz gigabayt interneti biz hediye edeceğiz onlara, en çok yorum atana videomuzun altına. Her neyse şöyle altı gigabayt kazanmak için şöyle bir uygulama ile işbirliği halinde olan bir etkinlik var. Bu uygulama linki açıklama yorum kısmı şöyle hemen vermiş olduğumuz link açıklama yorum kısmı olacaktır. Hızlı bir şekilde linke tıklayıp buraya geliyorsunuz. iOS ve Android hiç fark etmez. Vermiş olduğumuz açıklama yorum kısmındaki bağlantıdan buraya ulaşabiliyorsunuz. Buraya ulaştıktan sonra uygulamayı indikten sonra açacaksınız. Açtıktan sonra cinsiyetinizi seçmeniz gerekiyor. Şöyle seçip yaşımızı hemen şöyle direktmen yapıyoruz. Yaşınızı iki binlerde bir şeyler yapın ki sorun yaşayamazsınız arkadaşlar. Zaten hemen şöyle sonraki deyip Türkiye Türkçe dedikten sonra şöyle Almanya'yı kaldıralım böyle. Evet, tamam diyoruz. Burada yeni bir kayıt oluşmamız gerekiyor. Şu etaptaki kayıt alanları görüyorsunuz. Biraz daha kısalttıktan sonra daha fazla kayıt etapları çıkacaktır. Google, telefon üzeri, Facebook, Twitter, Connect, Apple üzeri. Hiç fark etmez şu an kayıt yöntemi. Önemli olan asıl amaç buradaki kayıt yapmanız. Yani ilk kez kayıt yapmanız. Daha önce kayıtlıysanız ise yeni bir kayıt oluşmanız lazım. Vermiş olduğumuz bağlantıdan uygulama indirdikten sonra yeni kayıt oluşmanız lazım. Bu uygulama sadece yeni üyelere etkinliği şu anda gösteriyor. Arkadaşlar hemen kaydımı yapıp geleceğim. Kaydımızı yaptıktan sonra girişimizi yapıyoruz. Buradan hemen ben kısmına gelip zaten siz canlı yayın etabında olup ben kısmına gelip etkinlik merkezi alanından kalıcı etkinliklere geçip kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra etkinliği görüyorsunuz. Zaten altı gigabayt internet kampanyası şu an burada arkadaşlar. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'a üç operatör bu arada Bimcell buna dahildir, eklenmemiş ama muhtemelen kaldırılmıştır ama eklenmiştir diye biliyorum. Çünkü bir arkadaşa yaptık, Bimcell'di, o da aldı. Şu anda on dokuz kişiye yaptık. Hepsine internet geldi arkadaşlar. Kesinlikle herkese geliyor. Telegram gruplarında herkese yaptık. Arkadaşlar bakın, sizler vermiş olduğumuz açıklama noktasındaki bağlantıya tıklayıp hızlı bir şekilde arkadaşlar direkt ben zaten bağlantısından uygulama indirip indirdikten sonra kayıt olup kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra buraya geliyorsunuz. Zaten bu etkinliği göreceksiniz. Olur da eğer ki bu etkinlik sizde görünmüyorsa bazı cihazlara şöyle pürüz bir sıkıntı yaşatabilir. Uygulama indirdikten bir saat sonra etkinlik gözükebilir veya bir dakika sonra gözükebilir. En geç beş altı saat veya on iki saat bittiği gibi. Yani şu an sizlere söylemek istediğim, bu uygulama indirdiniz, etkinlik size yoksa üst kısımda veya ikinci kısımda olacaktır.
Eğer etkinlik size gözükmüyorsa uygulamayı indirdikten bir ile on iki saat arasında kesin geliyor. Yapmanız gereken birkaç defa, yani bir ile on iki saat arasında birkaç defa gelip kalıcı etkinlikler kısmı şu kısma bakmanız. Bu kısma baktığınız takdirde örnek bazı kullanıcılara bir saat sonra, bazılarına on iki saat bittiği gibi bazılarına bir dakika sonra geliyor. Önemli olan uygulama indirdikten sonra silme, birkaç defa gelip buraya bastıktan sonra etkinliği gördükten sonra tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şu anda buraya geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra öncelikle bakın hemen bu etkinlik üzeri gelmeniz lazım. Hemen alt kısma bastıktan sonra şöyle direktmen numaranızı isteyecek. Zaten ki biz yaptığımız için direktmen numaramızı otomatik olarak ekranda gösterir eğer basarsak. Arkadaşlar direktmen hemen sizden istenen numaraya gireceksiniz. sıfır ve beş olmadan yazacaksınız ve altı gigabayt internetinizi beş yüz dakika beş yüz S M S'i bu şekilde alabilirsiniz. Evet, link açıklama yorum kısmında. Ücretsiz olan bu etkinlikten kazandığımız altı gigabayt internetimiz şu anda ekranda, hemen bekliyoruz. Bu şekilde altı gigabaytı bizler aldık. Sizler de almanız için sadece uygulama indirip kayıt olmanız yeterli olacaktır.